Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün Diagroba Spiele Sammlung. Ne oluyor lan? Hayır, iyi bir şey yokmuş. Hayır, bir şey yok. Ee, adlı ürünü inceleyeceğiz. İlk önce bir kapağını açalım. Ben bunu oynadım bu arada. Biliyorum, haberiniz olsun. Buradan iskambil kağıtlarından tutun ta tavla taşlarına kadar, şöyle tavla taşlarına kadar var arkadaşlar. Şunlar da şöyle iskambil kağıtlarımız. Bildiğin arkadaşlar Türk, Alman, Almanlar yapmış ama bence bu, bu bence Türklerin yaptığı bir set arkadaşlar. Hani <laughs> bence. Her neyse, şimdi ben bırakıyorum kamerayı ve ilk oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, ve e, babalarımızın, babalarımızın yani en azından benim babam değil ama kumarbaz babalarımızın, öyle diyelim, Ee, oynadığı at yarışlarının bildiğin abi gidin bu set alın, gidin baba <laughs> baba gel para kazanmak için de, deyin ki baba gel senle at yarışı oynayalım, sen, sen bana bahis oyna, ben de sana bahis oynayayım, kim kazanırsa o alsın gibi muhabbetler döndürün hani. Tabii de şaka yapıyorum, öyle bir şey yapmayın yoksa dayağı yiyebilirsiniz. Hele ki çok kızgın bir babanız varsa. beş, altı. Mesela ben altı kere ilerlettim şimdi. Attım, iki geldi. Şunu bir, iki, üç yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi taşımı aldım, attım. Kaç geldi? dört geldi. Siyahımızı bir, iki, üç, dört ile gel getirdik. Arkadaşlar attık ark. Oha. Oha. üç geldi. bir, iki, üç. Uh-oh. Bu arkadaşlar şimdi buraya takıldığı için dıdın dıdın buraya geri dönmek zorundadır. Oyunun kuralları böyledir. Her neyse, hiç uzatmadan diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bunlar ee, bildiğimiz, bu en sevdiğim oyundur benim. Bu arada haberiniz olsun. Ee, şimdi şu zarı şöyle şu zarı attım. Ne geldi? beş geldi. Bakın arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört. Mesela bu, hadi. Arkadaşlar ben bu oyunu size anlatmam için ıı, bir şeyler göstermem gerekiyor hani. Bakın şimdi.
Ee, mesela diyelim üç attınız, burada oturuyor. Beyaz altı attı diyelim. Buradan daha yirmi yediye çıkıyor. Eğer altı atmadıysa daha avantajlıdır. Niye? Niye? Çünkü arkadaşlar şöyle şunların merdivenleri var. Buradan çıkıyorsunuz. Ama buraya ilerlemeniz gerekecek. Ve bu da sizin yolunuzu uzatıyordur. Yani o yüzden altı atmayıp on dört atsanız on dokuza gelirsiniz. Ve iki daha atsanız yirmi bire gelirsiniz ve yine elli üçe çıkarsınız. Oradan elli yedi at, atar, atarsanız şöyle göstereyim. Eğer elli yedi atarsanız doksan altıya çıkar, çıkarlar, çıkarırsınız. Tabi e, e, eğer elli bire atarsanız elli dokuz ta yolunuz uzar ve ta buradan gitmek zorunda kalırsınız. Şöyle. Ama eğer burada el, eğer burada elli dokuza gelmeyip, aa, bir dakika ya, ben mi karıştırdım ya? Yo. Pardon arkadaşlar, böyle değil. elli bire gelmeyip elli üçe gelirsiniz eğer. Böylece elli yedi olmuş olursunuz. Bu arada elli dokuza, ay ben nereye kayıyorum ya? Pardon bu arada. <laughs> Bir dakika. Ee, bir dakika, özür dilerim arkadaşlar bu fail için. Ee, şey kameranın açısını yanlış tutmuşum. Yeniden başlayalım oyuna. İsterseniz ee, uyarı <laughs> geriye sarabilirsiniz. Zaten ben size video e, videoda söyleyeceğim hani şu noktalardan şu noktalara kadar sarın diye e, bildirim atacağım size. Bildirim atacağım derken işte ekranı şöyle sağ üst köşesinde oluyor ya, mesela şuraya tık, şuraya tıkla filan geri git diyor, diyorsunuz ya, öyle bir şey işte. Her neyse, mesela diyelim üç attık. Bu banka oturuyoruz. Mesela diyelim altı attınız. yirmi yediye çıkıyorsunuz. Ama bu kötü bir şey olur. Niye? Çünkü yolunuzu uzatmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü daha yolu buradan buradan buraya kadar ilerlemeniz gerekecek. Merdivenlerden merdivenlere geldiğinizde böyle mesela diyelim altıya göstermiştim. altıdan yirmi yediye çıktığınızda böyle çıkmış oluyorsunuz. Öyle. Ondan sonra eğer altıya gelmediyseniz, ki altıya gelmediyseniz şanslı olmalısınız. on dörde geldiğinizde on dokuz olur. Şöyle göstereyim. Şöyle. Lan kamera düzel. Ha. on dörde geldiğinizde şöyle on dokuz olur. Ondan sonra da yirmi bir olur. Ondan sonra elli üçe gelir.
Ondan sonra da şuradan şöyle elli yediye gelir. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra doksan altıya çıkar. Ondan sonra da doksan dokuz olur. Ama eğer bakın böyle bir fail da var. Eğer arkadaşlar doksan sekize geldiyse buradan yukarı çıkmak zorunda kalırsınız. Ve yolunuz daha da çok uzar arkadaşlar. doksan ikiye çıkmış olursunuz. Mesela diyelim doksan ikiye çıktınız. doksan altı geldi. Buradan ta elli yediye kadar çıkmış, e, inmiş olursunuz arkadaşlar. Ondan sonra diyelim iki attınız, elli dokuz geldi. Dünyanın en şanssız adamı olmalısınız yani. Yüzde, e, yüzde elli bir ne var? elli bire geldiniz arkadaşlar. Böyle elli üçe geldiniz <laughs> diyeyim. Ondan sonra yirmi bire inersiniz. on dokuza geldiğinizde on dörde inersiniz. Ve daha buradan böyle yolu tamamlamaya çalışırsınız, çalışırsınız. Bu oyunda evet bayağı saçma anlattım biliyorum. O yüzden bu oyunu bence izle, izlemeyin derim. Çünkü çok saçma oldu arkadaşlar. Her neyse ben diğer oyunuma geçiyorum. Ve geri döndüm arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, çubuklarımız var. Bu çubukları ne işe yarayacak? Şimdi bu çubuklarımız ne işe yarayacak? Şimdi şöyle eğer tutarsam gördüğünüz gibi şu lastiği açarsak eğer, evet, şöyle dağıttım arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle dağıtalım biz bunu. Sen şuraya gel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunun mantığını size anlatayım. Mesela diyelim şunu çekeceksiniz. Dur şunu göstereyim hani. Arkadaşlar bakın şu çubuğu çekeceksiniz. Şöyle şu hareket eden çubuğu çekeceksiniz. Şöyle diğer çubukları hareket ettirmeden çekmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Tabii şu anda e, aynen uzaktan çekim alırsam daha net görünür. Mesela şunu şöyle bak bakın şu kıpırdadığı için olmadı. Şunu çekmeye çalışalım. Bak hepsi kıpırdadı, olmadı. Eğer şunu şöyle adi kıpırdadı. Ondan sonra şunu <clears throat> kıpırdadı yine.
Dur bekle. Hop. <laughs> Bu kıpırdadı. Hop bu kıpırdadı. Hop bu kıpırdadı. Hop lan. Ah, niye bu kadar beceriksizim ben? Niye? Dur benim yüzümü göster benim. Ben niye bu kadar beceriksizim? Of ya. No, no, no. Oha lan çektim. <laughs> Ne oldu abi böyle? Her neyse. Ben şunları bir toplayayım arkadaşlar. Hatta isterseniz izleyin ya da atlayın buraları. Mecburen ben videoyu durdurup şey yapamadığım için, başlatamadığım için, o yüzden mecburen izlemek zorunda kalacaksınız. Şaka maka video on dakika oldu ha. Acaba izleyecekler mi hepsini? Onu merak ediyorum. Ay şimdi bir şarkı söyleyeceğim ama telif hakkı yerim diye korkuyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar süper bir şey buldum bir de süper bir şey buldum bir dakika. Evet arkadaşlar, eskilerden bildiğimiz bildiğimiz şu kızma biraderlerim, kızma birader oynarken bizim klasik şeylerimiz, piyonlarımız. Fakat burada bir değişiklik daha var. Ne acaba? Ne acaba? Şimdi göreceksiniz. Zara zaram, zara zaram. Lan. Allah, bir piyon gitti. Bir piyon gitti. Arkadaşlar bizim oynadığımız kızma birader de var. Evet, kızma birader bile var.
Ama ben tabii ki de renklerini okuyamıyorum. Ama büyük bir ihtimalle bu yeşil, bu sarı, bu siyah, bu da kırmızı. Bu siyah, bu siyah. Dur. <laughs> Şu anda videodan kendime baktığım için bayağı zor oluyor işaretlemesi. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bu kadardı. Ee, daha da e, inceleme videosu gelecek. Gelecek, merak etmeyin onu. Tüt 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 tüt. Heh, tamam. Daha da inceleme videosu gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.